Evrenin başlangıcında ne vardı? Hiçbir şeyden bir şey nasıl var olabilir? Kuantum fiziğine göre boşluk aslında tamamen boş değildir. Boşlukta sürekli olarak enerji dalgalanmaları meydana gelir ve bu dalgalanmalar sonucunda parçacıklar ortaya çıkabilir. Peki bu enerji dalgalanmaları nasıl var oldu? Kuantum alan teorisi, boşluğun sıfır noktası enerjisine sahip olduğunu ve bu enerjinin evrendeki her şeyin temelini oluşturduğunu öne sürer. Bu teoriye göre evrenin başlangıcı da böyle bir enerji dalgalanması ile meydana gelmiş olabilir. Kuantum boşluğundaki bu dalgalanmalar sayesinde madde ortaya çıkmış ve evren genişlemeye başlamış olabilir. Yani kuantum boşluğu aslında varoluşun temelidir. Bilim insanları evrenin kökenine dair soruları bu teoriyle anlamaya çalışıyor. Peki gerçekten kuantum boşluğundan bir evren ortaya çıkabilir mi?